Özdemir Asaf'ın şiirini okumak istiyorum. Hazan dediler, hüzün dediler, kalbimizi ele verdiler. Sadece Eylül'dü gelen halbuki. Güzelliği göremediler. Oysa benim Eylüllerimde cevizler, incirler, bademler vardı. Tezgahta lüfer, oltada istavrit vardı. Bağ bozumları, üzümleri sıraları vardı. Kış hazırlıkları, tatlı esintiler vardı. Naif geceler, yağmurlar vardı. Güzel başlangıçlar vardı. Bir de mutlu şarkılar. Hoş geldin Eylül'üm. Çünkü sen mevsimsin. Gerisi aylar, sevgi dolu yıllar. Seninle güzel. İyi akşamlar.
Necibe Hanım'a teşekkür ederiz. İlker Kocatop Beyefendi.
Merhabalar, İlker Kocatepe. Kavuşma seremonisi. Bak, ağlıyor kırlangıçlar. Sevincin kıvılcımları bu yaşlar. Çimlerin örtüsü üzerinde gözlerini açıyor heyecanlar. Sözlerden gizli kalmışlar, hüzme hüzme yayılıyorlar. Renkleri çağırıp şekillerde kucak kucak ümit taşıyorlar. Zamandan sakınarak akanlar, düşlerden gerçeğe karışıyorlar. Kavuşmanın tatlarıyla içimde turkuaz tebessümler yarışıyorlar. Teşekkür ederim.
İlker Bey'e teşekkür ediyoruz ve Figen Sezen Hanımefendi'yi davet ediyoruz.
Değil midir? Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Eylül'e de merhaba. Okullar açıldı, ona da merhaba. Perpa'da şiir etkinlikleri var, ona da merhaba. Hepinize merhaba. Şimdi biliyorsunuz 30 Ağustos bizim Zafer Bayramımızdı. O güne bir şiir olmaz mı? Yazmıştık. Belki dinlediniz ama tekrarı düşmek oldu benim için. Narin kızımız için bir şiirle başlamıştım ama iki kıta yazdım, devam ediyor. Başka etkinlikte onu inşallah seslendiririz. Şimdi bakalım. Gözlüğümü almayı unutmuşum. Bakın ya. Yanlış gözlük almışım.
Boynumda. Boynumda.
Hadi.
Anneme benziyorum. Annem zavallı böyleydi. Demek ki anasının kızı işte ben de. <laughs>
Ben de dedim yine çatısı açık da güneş mi doğdu bu gözlükleri taktın diye.
Yok, bunu takacağım diye onu takmışım.
Anladım anladım. Çatıyı mı kaldırdılar, güneş mi var diye taktım.
Evet. Zafere doğru. 26 Mart. Yıllardan 1922. Meclis gizlice o gün toplandı. Kurtuluş için buydu gerekli. Gazi taarruz kararını aldı. Bu son hamlesi olacak Türk'ün. Ya istiklal vardı ya mutlak ölüm. Ortak akılda zaferdi ülkün. 26 Ağustos'ta akın başladı. Gazi'nin gözleri zafere kilitli. Taarruz gününde iman etkili. Millete yegane vatan gerekli. Göğüste imanla akın başladı. Ana, baba, evlat yoktu gözünde. Varoluş savaşı vardı özünde. İstiklal andını veren sözünde en önde Atatürk akın başladı. Zafere gebeydi her bir vuruş. Vakurlu olmalı sonunda duruş. Ya öl ya da öldür, vuslata kavuş. Neferin gözünde bu karar vardı. Mustafa Kemal büyük komutan, Fevzi Çakmak Paşa diğer bir yandan, İsmet İnönü de başka bir koldan zafere götüren sireni çaldı. 30 Ağustos'ta doğan güneşle istiklal sevinci vardı yürekte. Çok şehit olsa da geçen süreçte özgürlük, özgürlük yolunda ölmek de vardı. Güzgülü minnettar şanlı orduma, sizlerle istiklal geldi yurduma, zaferle yeşeren her umuduma, 30 Ağustos'ta sancağı astı. 30 Ağustos'ta atam sancağı astı. Teşekkür ediyorum efendim.
İkinci şiire izin var mı? He?
Var, var.
O zaman bekleyeceksiniz.
Vermesen, izin vermesen dövecek gibisin.
Efendim?
İzin vermesen dövecek gibisin.
<laughs> Belli olmaz, belki de döverim. Dur bakalım. Bulalım bir tane. Yazı tura atacağım. Kim çıkarsa bahtına. Hadi be. Neredesin? Açıl susam açıl.
Vallahi pardon, ayıp olmasın diye tuvalete girmiyordum ama olsun işte.
Dur bakayım hangisi gelecek. Bak orada bulursun diye bir şiir seyrettim. Orada bulursun. Ehli kamil insan ararsa ozanları gözlemle. Orada bulursun. İnsanca bakışı ararsan eğer sazları dinle. Orada bulursun. Ozanlar görürler halkın derdini. Tanırsın bakarsan erin merdini. Taşa tutar dille o namerdini. Sözlerini dinle, orada bulursun. Pir Sultan Abdal rehber bilmişler. Acizi kollayıp zoru silmişler. Tayını adilce bölüp dilmişler. Dost meclisi içinde orada, orada bulursun. Aşık Veysel, Daimi, daha nicesi, hakkı aramaktır günü gecesi. Barışa alemdar dilin hecesi, uzun ince yolda yürür bulursun. Nakış nakış ister sevgiyi sazla, haykırır daima hakka niyazla. Zülüfler savrulur namede hazla, esen yelde ara, orada bulursun. Güzgülü onlara aşk ile dolu, dinlerken haz alır derinde solu. Rahman'a komşuluk onların yolu, sazda, sözde, dilde mutlak bulursun. Sazda, sözde, dilde mutlak bulursun. Teşekkür ediyorum.
Şimdi okumayan başka arkadaş var mı? Sanırsam herkes okudu. Bir sonraki toplantımız 11, 18, 25, 2 Ekim olmaz büyük ihtimalle, 9 Ekim ya da 16 Ekim. Bizim iş durumumuza göre bakarız. O zaman görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler, iyi akşamlar.
Yaptım sonra okursun dedi.
Öyle mi? Buyurun o zaman, pardon. Sen
Şunu mu alacağız? Bunlar mı?
istediğini al.
He. Arkadaşlar, mutlu olmanın yolu korkulardan kurtulmaktan geçer. Korkular sonradan öğretilmiş duygulardır. Hayatı boyunca cehennem korkusuyla yaşadı. Oysa bu korkusu yüzünden cehennemi bu dünyada yaşadığını anlayamadı. Ve hayatı boyunca kendini cennet vaatleriyle kandırdı. Bu vaatleri yüzünden kendi cehennemini yarattığını farkına varamadı. Peki bu korkuyu yenmenin silahı nedir? Sevgiye ulaşmaktır. Peki sevgi nedir? Biz sevgiyi bulaşana kadar biz yarın hep kendimizin adının anlamını bilmiyoruz. Yarısının peygamber adı, yarısında padişah adı olduğu halde. Peki sevgi nedir? Sevgi bir aynada kendi kendini seyreden sonsuzluktur. Sevgi eskiyen yüzümün yeni gülümseyişidir. Sevgi ulaştıkça bir türlü ulaşılamayan bir hasrettir. Sevgi başımızın tacı, yüreğimizin ilacıdır. Sevgi mutluluğu paylaşırken acıları da beraberinde paylaşmaktır. Sevgi ruhumuzun direği ve yaşamımızın ta orta yeridir. Bundan sonra şimdi bir sorgulama. Biz insanları sorgulayamıyoruz. Sorgulayamadığımız için de bir yere varamıyoruz. Neden, niçin, nasıl diye soramıyoruz. Olaylar oluyor. Niye, neden araştırmıyoruz. İbreti diye bir şairimiz, ozanımız var. İbreti şiiriyle bir sorgulama yapıyor. Müşkülüm hal eyle, gizlenme ya Rab. Neden hep zengine ihsanın senin? Yoksullar kulların değil mi acep? Bu mudur adalet imkanı senin? Kimileri her gün cefa çekiyor, kimileri her gün sefa sürüyor, kimileri içip kafa buluyor, neden çarpmaz Kur'an'ın senin?
Kimileri dua ile adam asıyor, kimileri tekbir ile kelle kesiyor, kimileri bomba atıp ülke basıyor, neden sızlamaz vicdanın senin? Gören yapan sensin her ölümleri, neden sürdürürsün bu vahşetleri? Kullarında bulursun hep kabahatleri, bu mudur hakikat irfanın senin? Şöyle silkinip de meydana çıksan olmaz mı? Zulmün temelini yıksan olmaz mı? Biraz ibretiye baksan olmaz mı? Bilmem ki neden herkes hayranın senin. Saygılar sunarım.
En sonuncusu da bir sonrası da İsmail Tosun Bey bir şiir okuyacakmış. Ondan sonra da kapatacağız inşallah.
Ben demin Hasan Seymen'in şiirini, beğendiği şiiri okuyacaktım. Okumamıştım ama maalesef onun isteğini yerine getireceğim. Satma dedim, sata sata ne kaldı? Babandan mı miras kaldı satarsın? Satma dedim, sata sata ne kaldı? Eşkıya şehrime dalmış yatarsın. Satma dedim, sata sata ne kaldı? Eti bakla bor madeni satmayın. Haram yeter size, helal katmayın. Kin garezin nedir? Rahat yatmayın. Sata sata ne kaldı? Doğmamış çocuğun ahın alanlar, iflah olmaz yetim hakkı çalanlar, mazlumun hakkını yiyen çayanlar, satma dedim, sata sata ne kaldı? Kim var etti böyle güzel bir yurdu? Bu devleti kim var etti? Kim kurdu? Bu servet nereden? Bilet mi vurdu? Satma dedim, sata sata ne kaldı? Fütursuzca ham davranış içinde, tartışılmaz savurganlık biçimde, tepe taklak gidersin ilk seçimde, satma dedim, sata sata ne kaldı? Muhalefet bol keseden konuşur, sanki kör dövüşü dalar boğuşur. Yan kesici dal salya sümük dolaşır, satma dedim, sata sata ne kaldı? Beşeriyen böyle düzen devrana, Arsız fesat benzer Yezid Mervan'a. Millet hasret kaldı düğün seyrana. Satma dedim, sata sata ne kaldı? Satma dedim, sata sata ne kaldı? Teşekkür ederim.
İsmail Bey, biz de satma dedik de arkadaşı sattınız önce, sonra vazgeçtiniz. Ne kaldı sata sata? <laughs> He.
İnsanlar kaldı.
Sen <laughs> Arkadaşlar toplantı bitmiştir. Programımız, teşekkür ederim katıldığınız için. İyi akşamlar hepinize.
Ben bittiği saatte mi geldim?
He?
Ben bittiği saat.
Yeni mi geldin?
Ha?
Herkes gitti abi.
Bitti. Kalemim nerede benim?
Neyse ya boş.
Gitti.
Bilmiyorum ki. Şu bak benim kitabın yanında. Herkes gidiyorsa okumak istiyorsun oku.
Ya ben kaçta buranın şeysi olduğunu bilmiyorum ya.
6.30'da başlıyor.
6.30'da.
Bir dinleyelim bir tane, gelmiş o kadar niyetlenmiş. Yok, beraber gidiyoruz.
Her gün gelirim ben buraya.
İyi, tamam peki.